O kadar yorgunum ki hayata siktir çekesim var. Çekemiyorum. Bazen ben de susmak istiyorum. Susamıyorum. Dilim konuşmasa gözlerim görüyor, gözlerimden utanıyorum. Belki bir tek söz, bir tek söz umut olur diyorum. Bir damla düştüğünde toprağa, topraktan utanıyorum.
Ben derdimi
Filizlenen bir papatya, bir leylak kokusu avuçlarımda. Güneşin acı sıcağı vururken çocukların gözyaşına, çocuklardan utanıyorum.
Ben derdimi kime
Bir ağacın yıkılışına şahit oluyorum. Toprak sancılanıyor bir kadın gibi. Dünyayı değiştirecek feryadı sarıyor memleketimi. Yaşamaktan utanıyorum. Çerçevesi olmayan bir dünyadan bakıyorum. Ar yok, namus yok, adalet yok, sevgi yok, saygı yok.
Sanki benim dünyam
Susmak yakışır mı hiç insan olana diyorum. Dillerden utanıyorum. Dudaklardan çıkan ses midir sadece feryat? Ayaklarım konuşuyor, gözlerim konuşuyor, ellerim konuşuyor, sadece sen duymuyorsun. Ben sessizliğimle konuşuyorum ve sen yine duymuyorsun. Senden utanıyorum, sizden utanıyorum.